Bugün sizlere denetim masası ayarlarını göstereceğim. Windows çubuğuna denetim masası yazarak buradan girebilirsiniz. Buradan küçük simge kategorilerden küçük simgeleri seçerek böyle daha fazla başlık altına toplayabiliyoruz. Ben bölgelerden başlamak istiyorum. Windows görüntüleme dilini buradan Windows'un hangi dilde olacağını seçiyorsunuz. İngilizce mi, İspanyolca mı civarı şeyler işte, bunu pek kurcalamanıza gerekmiyor. Tarih ve saat biçimleri. Kısa tarih burada gördüğünüz gibi yirmi altı sıfır dört civarı oldu. Uzun tarihte böyle oluyor. Kısa saatte yirmi bir sıfır yedi, uzun saatte yirmi bir sıfır yedi kırk bir oluyor. Yönetimsel de buradan gördüğünüz gibi Türkiye, Türkçe klavyesi Q, konum Türkiye civarı buradan gösteriyor zaten. Sistem ayarlarını değiştir. Burada sisteminizin hangi şey olacağını gösteriyor. Hangi, nasıl desem, İspanyolca mı olacak sisteminiz yoksa İngilizce mi olacak? Bunları pek kurcalamanıza gerekmiyor zaten. Windows kendi ayarlıyor. Klavye ayarlarına gelirsek, klavye ayarları yenileme gecikmesi, buradan böyle basarsak böyle oluyor. Eğer hızlıya alırsak böyle daha hızlı yazabiliyoruz. Şu aradaki ilk basış gecikmesinden daha az oluyor. Burada yenilenme hızı mesela yenilenme hızı yavaşa alırsak böyle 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 oluyor. Hızlı alırsak daha hızlı bir şekilde oluyor. İmleç yanıp sönme hızı da e, şu imlecimizin yanıp sönme hızı. Bunu bu kadar hızlı yaparsak bu kadar yanıyor hızlı. Yavaş yaparsak daha yavaş yanıyor mesela. Böyle yapıyoruz. Daha hızlı yaparsak böyle yanıyor. Donanımda da burada klavye aygıtlarını gösteriyor. Hangi klavye takılı, hangi veya türünü gösteriyor buradan. Program ve özelliklere gelirsek burada hangi programların en son indirdiğiniz programları gösterir ve istediğiniz gibi değiştir veya kaldırma seçeneklerini sunabiliyor. Yükleme güncelleştirme görüntüleri burada gördüğünüz gibi Microsoft'un Windows güncelleme şeyleri gözüktürüyor. Hangi şeyler güncelleme yapıyor. Buradan da gördüğünüz gibi dosyalara bir şey bir başlık altında topluyor. Burada yazı tiplerine gelirsek yazı tiplerinizin nasıl olacağını gösteriyor buradan. <clears throat> Yazı tiplerim böyle mi olsun yoksa böyle mi olsun yoksa böyle mi böyle mi böyle mi işte diye gidiyor. Yazı tipleri dir, ayrım, dir ayarlarına göre yazı tiplerini gizle. Buradan çevrimiçi daha çok bilgi edin derseniz daha çok şey yapıyor. Sizi internet atıyor, orada daha çok bilgi veriyor. Burada daha kolay okumasını sağlar, daha pürüzsüz yazar. Böyle yanında böyle şeyler olmazsa daha pürüzsüz yazar ve daha okunaklı olur. Böyle civar böyle gidiyorsunuz ileri. Karakter bulmada buralar pek ilgilendirmiyor bizi. Pek konumuz değil.
Bütün diller için yazı tipleri indirin derseniz burada bütün yazı tiplerini indiriyor. Çince yazı tiplerini indiriyor. Böyle civar civar değişik değişik yazı tiplerini indiriyor. Fare ayarlarına gelirsek fare ayarları çift tıklama hızı. Mesela burada kurtarmaya mesela şey yapıyorum. Bu daha hızlı açıyor. Çift tıklama hızını yavaş yaparsak bir iki saniye daha sonradan açıyor. Tıklama kilidini etkinleştir. Fare düğümü basılı tutmadan vurgulamanızın ve sürüklemenizi sağlar. Ayarlamak için, için kısa bir süre fare düğmesini basın. Bırakmak için fare düğmesini yeniden tıklayın. Bunlar tıklama kilidi. İşaretçilerde yardım seç. Böyle. Yardıma geldiğinizde aşağısında böyle şeyler çıkıyor. Arka planda çalışıyor. Bu da gösteren imleçler işte meşgul. İşaretçi seçenekleri de işaretçi çizgisini göster. Bunu şey yaptığınızda kutucu işaretlediğinizde böyle olur. Kısa yaparsanız daha çok arkasından yavaş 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 çıkar. Yazı yazarken işaretçi gizle. Bu bir yerde yazı yazarken gördüğünüz gibi şey oluyor, görünmez oluyor, yani gizleniyor. C T R L tuşuna bastığınızda işaretçinin yerini göster. Böyle yerini gösteriyor. Bir yazı yazarken mouse'unuz veya kaybolduysa böyle tıklayarak yerini gösterebiliyorsunuz. Tekerlekler burada dişli dön, bunları pek takmayalım. Bunlar pek işimiz değil. Burada da fare türünü gösteriyor zaten. Hangi fareniz hangi türün olduğunu gösteriyor. Aa, daha ne var? Burada ağ paylaşım merkezi var. Burada hangi ağa bağlı olduğunuzu gösterir. Ben Ethernet'te bağlı olduğum için şu anda gösteremiyorum. Farklı farklı bağlandırıcılar var. Ba- öyle olunca burada farklı şeyler oluyor. Burada farklı farklı ağlar çıkıyor. Daha ne var? Ee, sistemle ilgili burada şeyler var. Sistemde de cihazınızın özelliklerini gösterir. Burada hangi cihazınızın adı, işlemcisi, takılı RAM olduğunu gösterir. Windows'un özelliklerini gösterir. Civar civarı şeyler. Burada ses aygıtlarını girebilirsiniz. Mikrofonunuzun falan ayarlarını falan ayarlayabiliyorsunuz. Burada ana sesi açıp kısabiliyorsunuz. Bildirim veya eylemler. Bildirimler açık. Mesela bir bildirim geldiğinde bildiriminiz aşağıdan şöyle çıkıyor, Windows bildirim geldi diye. Nelerin geldiğini buradan gösterebiliyorsunuz. Postadan gelebiliyor. Bunlardan gelebiliyor. Buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Tablet, bu tablet moduna geçmeyi pek bilmiyorum. Farklı şeyler. Depolamada yerel diskinizin şeyini gösteriyor. Kaç G B olduğunu gösteriyor. Yerel disk dört yüz altmış beş gigabayt benimki. Gördüğünüz gibi burada bir sürü her şey ayarlayabiliyorsunuz. Geçici dosyaları silebilirsiniz. Güç ve uykuda uyku mesela otuz dakika hiçbir şey yapmazsanız bilgisayar kendi kendine uyku moduna geçiyor.
Bu da prize takın ve takılıyken şu süre süre sonunda kapat. Mesela bu ekranınızın gidiyor, on dakika sonra ekranınız siyahlaşıyor gidiyor. otuz dakika içinde de ekranın bilgisayarınız kendi kendine kapatıyor yani uyku moduna geçiyor. Daha ne var? Sesi gösterdik. Odaklanma ve yardım. Buradan bu zamanlarda yalnızca öncelik kapalı. Bu zamanlarda şey yap. Oyun oynarken açık. Odaklanma yardımları, yalnızca alarmlar. Alarm dışında bütün bildirimleri gizli. Buradan alarm dışında hiçbir bildirim gelmez size. <clears throat> Daha ne var? Sorun gidermede buradan istediğiniz hangi sorun yaşıyorsunuz, ağ ve internette sorun yaşıyorsanız buradan internete bağlan ve şey yaparak Windows size yardımcı olmaya çalışıyor. Erişim kolaylığı merkezi de buradan bilgisayarın ekransız kullan. Burada civarı civarı şeyler var. Kolaylaştır. Buradan istediğiniz ayarları şey yapıp Caps Lock, Num Lock veya Scroll Lock tuşuna bağlandığında ses duyulsun. Buradan kısa kısa tuşları atayabiliyorsunuz. Sesler açıyor. Ee, tarih ve saatte bilgisayarınız güncel saatinizi gösteriyor. Tarih ayarları değiştirirseniz buradan istediğiniz gibi tarih ayarları ayarlayabiliyorsunuz. Bu saati gösteriyorsunuz. Ek bir saat ekliyorsunuz gibi bir şey oluyor burada. İstediğiniz saatleri ekleyebiliyorsunuz. İngilizce saat, Hawaii saati, nasıl desem Brezilya saati civarı şeyler. İnternet saati de buradan otomatik şimdi güncelleştir dersek otomatik ayarlanıyor burada. Mesela tarihiniz farklıysa buradan yapmayı üşeniyorsanız buradan internet saatine girip şimdi güncelleştir derseniz Windows otomatik olarak güncelleştirir. Yedekleme ve geri yüklemede buradan bilgisayarınızı bir disk şeyle yedekliyorsunuz. Ondan sonra Windows yedi civarı geri yükleme oluyor. Nasıl desem farklı şeyler de oluyor. Bilgisayarınızı yedekliyorsunuz gibi bir şey oluyor. Renk ve yönetimde buradan monitörünüzün ye-, renk ve görünümü, görünümünü şey yapıyor. Tüm profiller. Buradan işte burada bir sürü şeyler var. Sistem varsayılan fotoğraf, çizgiler ve grafikler. Windows renk sistemleri. Ve farklı farklı şeyler var. Güç ve seçeneklere gelirsek dediğimiz gibi dengeli. Dengeli planları, ayarlarını değiştir falan. Uygulama donanım performansı ile enerji tüketimi arkasındaki dengeyi otomatik olarak sağlar. Güç tasarrufu da daha az enerji yapıyor. Daha az enerji tasarrufu yapıyor. Buradan güç düğmesine bastığımızda, şuradaki şeye bastığımızda hangi olacağını seçiyoruz. Uyku mu yapsın mesela, buna bastığımızda uyku yapar. Veya hazırda beklet olur. Uyku düğmesine bastığımızda da hazırda beklet, ekranı kapat falan civarı şeyler olur. Varsayılan programlarda burada otomatik kullanılan ayarları değiştirin. C D ayarlarını falan değiştirebiliyorsunuz. Burada program erişimini veya bilgisayar varsayılanlarının ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Depolama alanları da bu bende olmadığı için depolama alanlarını yönetin. Burada depolama alanlarını yönetiyorsunuz burada. Farklı farklı şeyler var.
Dizini oluştur da başlat menüsünün dizini oluşturuyorsun veya user menüsünün dizini oluşturuyorsun. Dizine eklendi diyor zaten burada. Dosya geçmişi de farklı farklı dosyalarınızın geçmişi kapalı bende olduğu için ben size gösteremiyorum. Sürücü seç. Burada gördüğünüz gibi bende açık olmadığı için göremiyorum. Kimlik bilgileri yöneticisi de burada web kimliğiniz kendi kimliğiniz oluyor. O Hotmail'iniz oluyor genellikle. Bir de Windows kimlik bilgileri de Windows'un kendi kimlik bilgileri oluyor. Evet, buradan dosya gezgini seçenekleri var. Dosya gezgini seçeneklerinde de Windows öğeleri tıklama seçenekleri var. Burada öğe açmak için tek tıkla. Buradan tek tıkladığımızda öğe açılıyor direkt buradan. Burada çift tıkladığımızda açılıyor. Nasıl desem, hızlı erişimde son kullanılan dosyaları göster. Burada son kullanılan dosyaları gösteriyor gizlilikte. Hızlı erişim bu bilgisayar. Görünümde de boş sürücü gizle. Dosyalar ve klasörleri gizliyor. Arama butonu da sistem dizinlere ekle. Sıkıştırılmış dosyaları zip veya eklemini göstermiyor burada arama yöntemlerinde. Daha ne var? Windows Defender güvenlik duvarı var. Güvenlik duvarında da özel ağlar, konuk ağlar ve ortak ağlar gösteriliyor burada. Buna hangi ağlara şey verilmiş, izin verilmiş gösteriliyor. Burada hangi ağlar benim bilgisayarımın üzerinde değişiklik yapabileceğini gösteriyor burada. Bildirim ayarları da burada Windows'un hangi şeyler bana bildirim gönderebiliyor. Windows Defender güvenlik ayarları duvarı yeni bir, bir, bir uygulama engellendiğinde bana bildir diye seçenekleri var burada. Burada varsayılan geri yükle. Burada yanlışlıkla seçtiğiniz bir seçenek yüzünden bilgisayarınız bir şey olduysa burada varsayılan ayarları yeniden yüklüyor. Tüm ayarlarınız siliniyor gibi bir şey oluyor. Windows kendi otomatik olarak yeni kendi ayarlarını yüklüyor. Bunu gösterdik. Buradan gelişmiş ayarlardan da gördüğünüz gibi gelen kurallar, gelen kurallar izin verildi, izin verildi. Buradan izin verilen şeyleri gösteriliyor. Hayır, izin verilmemiş mesela burada. Civarı civarı şeyler. Giden kurallarda da böyle. Buralarda da yok zaten. Ağımda sorun gider derseniz buraya atıyor direkt. Sorun giderme yerine atıyor ve buradan Windows size yardımcı olmaya çalışıyor. Konuşma ve tanımada buradan benim şeyim olmadığı için Windows konuşma tanıma özelliği geçerli görüntülemede dilini kullanılamıyor olmadığı için size gösteremiyorum. Burada ses ayarları var. Ses ayarlarında burada monitörünüzü görebiliyorsunuz veya hoparlörünüzü görebiliyorsunuz. Hangisi takılıysa, ben de kulaklık takılı. Buradan mikrofonumuzu görebiliyoruz.
Mikrofona bastığımızda burada mikrofonun simgesini değiştirebiliyoruz. Buradan hoparlör yapabiliriz, şey yapabiliriz. Onun size kalmış. Burada hangi jack bilgisini gösteriyor, hangi yere takılacağını gösteriyor mikrofonun. Buradan ses aygıtını dinle, pil gücünü kullanırken çalıştırmaya devam et. Bunlar hangi şey bilgisayarı çalışırken veya kullanırken çalıştırmaya devam ediyor. Düzeyler. Burada mikrofonunuzun ses, yani kaç ses olacağını gösteriyor ve mikrofon basını gösteriyor. Buradaki ayarları ellemenize gerekmiyor. Burada da nasıl bir ses, sesin kalitelerini arttırıp düşürebiliyorsunuz burada. Bunları pek ellemenize gerekmiyor zaten. Bunları kendi özellikle ayarlıyor. Daha hat girişlerini ve stereo, stereo karışımını gösteriyor. Ses kartı diyebiliyorum. Ses efektleri de buradan gördüğünüz gibi. İletişimde bu da bizi ilgilendirmeyen bir şey. Oranını da azalt. Diğer sesleri yüz elli oranında azalt. Civarı civarı şeyler. Bu çalışma klasörlerine pek şey yapmamıza gerekmiyor zaten. Bunlar iş, genellikle işte kullanılıyor. Bunlar iş yapar. Burada iş e-postasınızı giriyorsunuz. Ondan sonra orada bir şeyler yapıyorsunuz. <coughs> Burada aygıt yöneticisi var. Aygıt yöneticisinde de ağ bağdaştırıcıları, hangi ağ ışığı olduğunuz, bağlantı noktaları, bilgisayarınızın kaç taban, x altmış dört tabanlı benimki, depolama denetleyicisi, disk sürücüsü, evrensel seri veri yolu bağlayıcısı, fare. Burada bir sürü bir sürü ayarlarınızı gösteriyor. Ekran kartı ayarlarınızı, ekran kartınızı gösteriyor. İşlemcilerinizi gösteriyor. Burada bir sürü şeylerinizi gösteriyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.